Anne abur cubur. Anne abur cubur cubur. Anne abur cubur cubur cubur. Anne abur cubur cubur. Abur cubur cubur. Abur cubur cubur. Abur cubur cubur.
İlayda. Kendine sepet mi buldun? Alışveriş mi yapacaksın? İlayda ne alacaksın anneciğim bu koca sepetinle?
Ey. Anne anne.
Süt mü? Ne istiyorsun? Hangisinden?
Ey.
Şu var. Bunu mu istiyorsun?
Anne.
Ha şu var. Bir tane bundan.
Buradan.
Bir tane de bundan değil mi?
Aa, buradan geçtim. Buradan geçtim.
Onu da istemiyorsun.
Buradan.
Hangisi? Bu.
Hı hı hı. Hı,
Bu. Bir tane bundan. Bir tane daha bundan.
Anne abi.
Tamam abiyle sana sepet at bakalım. Sepete koy. Şimdi sepetini sürekli hadi bakalım götür.
Anne anne.
Aldık zaten aldık yeter sütü.
Anne anne. Anne.
Bir tane de bundan istiyorsun. Tamam yeter artık başka yok. İlayda şimdi nereye gidiyor? Sadece süt mü alacaksın anneciğim? Başka bir şey almadın mı? Yürü hadi yürü. Hı, İlayda başladı yine. İlayda ne yapıyorsun anneciğim? İlayda dur yavaş yavaş ne yapıyorsun?
Anne bu.
Tamam kızım bitti yeter. Yeter anneciğim. İlayda bütün ozmoları doldurdu.
Anne baba. Anne baba.
Gel.
Anne baba.
Baba ne yapacak onu? Baba yemez abur cubur.
Bitti.
İlayda,
Anne abi. Benim.
İlayda bütün ozmoları aldı. Bütün ozmosu çeşitlerinden aldın değil mi İlayda?
Anne buradan.
İlayda. İlayda.
Anne buradan.
Ondan da.
Anne.
Anne bu.
Ondan da. Anne bunların hepsini alacak mı acaba? Sen alıyorsun da böyle. Kızım ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun anneciğim?
Anne abur cubur.
Abur cubur alıyorsun da bu kadar çok abur cubur alınır mı?
Baba. Baba. Ne baba?
Bak kime kime alıyorsun bir söyle bakayım.
Baba abur cubur.
Başka?
Abi.
Başka?
Benim. Anne burada.
Anneye, o da anneye. Kızım yeter yeter git. Git artık git. Kız gitsene. İlayda ne yapıyorsun?
Ama ama.
Aldın aldın onların hepsinden aldın. Git artık İlayda. Baba nerede baba? Hadi git. Başka bir şeye bak. Hadi koş.
Burada. Burada.
İlayda bu kadar çok abur cubur yersen hasta olursun.
Burada. Abur cubur.
Bakar mısın bana bir?
Burada abur cubur.
Tamam yeter. İlayda market topladın yeter kızım. Hadi sepetini al gidiyoruz. Sepetini al gidiyoruz hadi. Yoksa bunları kaybedeceksin elinden. Yürü. Yürü yürü ileri doğru ileri doğru. Yürü bakalım. Yürüsene kızım git git git.
Anne abur cubur cubur. Abur cubur cubur.
Yeter yeter yeter.
Anne abur cubur cubur. Abur cubur cubur cubur. Abur cubur cubur. Abur cubur cubur. Anne abur cubur. Anne abur cubur cubur. Anne abur cubur cubur cubur. Anne abur cubur abur cubur abur cubur abur cubur cubur.
Yok İlayda'yı durduramayacağız. Hadi hoşça kalın.
Abur cubur.
Hadi hoşça kal İlayda.
Mama ne abur cubur.
Bay bay.
Anne baba. Anne maya.
O bozuk, o bozuk.
Burada.
Şunu, şunu. Ben tutayım mı? Heh, ben taşıyayım. Bu senin, senin.
Ben.
O zaman şöyle yapacağız, gel.
Benim.
Biz, hadi.
Bana bir bakar mısın İlayda? Ne yapıyorsun kızım sen?
Aa.
Şşt, getir onu şeye koyalım. Getir sepetin içine atalım. Getir. Öyle gidilmez kasaya. Gel sepetin içine koy. İlayda.